Bugün
Bugün Minecraft oynuyoruz.
hayatta kalmamadı.
Benim elimin bir anda şey geldi ya.
Ne? Ne geldi?
Yaprak geldi. Hadi gelin. Ağaç
Ben odun kazacağım.
Aha ben bir tane buldum.
Aa, kendime gül toplayacağım.
Aa, inek buldum.
Öldür o zaman.
Kendime boya yapacağım. İneğin öldürme sesini duydum.
İki tane yünüm var benim bu. Bu arada herkes kendine zırh yapsın. Çünkü ben herkese birden zırh yapamam.
Ya niye bana yapmasın?
İnekler benim önüme çıkınca. Herkes kendisine yapsın.
Niye bana yapmasın?
Yani çok fazla elimde olursa yeterince size kadar. Hadi devam. Siz neredesiniz bu arada?
İnek bulmam gerekiyor benim.
Ben odun kazıyorum.
Ben inek arıyorum.
Bende de. Aa, Yağız iki tane koyun buldu.
Oo!
Ben de öldüreceğim biraz.
Bebeği öldürmüşüm.
Yatak yaparız.
Ben bebeği öldürmüşüm.
Evet, bebeler vermiyor bir şey.
Bebeleri büyüdüğünde öldürürüz.
Ben hala bir ağacı kazıyorum.
Aha öldü.
Şuradaki yaprakları da kırıp şunları da
Etini de alayım.
Yünü de al.
alayım.
Yünü de aldım tabi. Nerede ikincisi? Ha, tamam burada. Koş. Vur vur vur.
Şimdi neredesin?
Aha.
Sizi bulmam lazım.
İsmimiz yazıyor. İsmimizden görürsün. Ama göremiyorsan çok uzaklaşmışsın.
Yok ben görebiliyorum.
Masal çok uzaklaşmış.
Ama ben masalı görebiliyorum.
Ben göremiyorum. Hani ben senin arkandayım.
Geldim.
Ne, Masal da geldi.
Şimdi ben odunları
Ağaçlar havada kalmış ya.
Aşağıda bir tane daha koyun var.
dönüştüreyim.
Koy. O zaman 3 tane olur. Bana ver. Yaptığını bir tane yatak yapacağım ben.
Şu an yapamazsın ama crafting table'ımız yok.
Ha doğru.
Ben yaptım.
Nasıl?
Bir tane daha koyun var. Hayır, yapamazsın Masal.
Crafting table yapmış.
Crafting table. He, yaptın mı crafting table?
Evet.
Abi
O, ben suya düştüm.
şimdi ben bir tane daha buldum.
Koyun öldürmeye çalışırken ben suya düştüm. Koyunu suya attım, sonra ben de düştüm.
Şimdi ben bir tane daha buldum koyun, onu öldürdüm.
Ben bir tane daha öldürüyorum şu an.
Crafting table nereye koydun?
Hepimize yetecek kadar yün var şu an galiba.
He oraya koydum.
Sende 4 tane var değil mi?
Hayır, 3 tane.
4 tane olursa işte bende veya sende 4 veya bende 3 tane olursa yetiyor. Hepimize bir tane yapabiliyoruz.
Crafting table nerede?
Oy.
Vermiyorum sana.
Ya ver.
Ya masal.
Yatak yapacağım.
Ben inek bulmaya çalışıyorum ama yok.
Bir dakika bekle.
Siz neredesiniz?
Ben yaparım o zaman.
Aa, isminizi gördüm. Çok uzaktasınız siz.
Ben yapacağım.
Uzaklaşmayın daha.
Crafting table yaptım bir tane ben.
Uzaklaşmayın oradan. Geliyorum. Aa, bir tane daha koyun var orada.
Yatak tamam. Ben bir tane yatak yaptım.
Tamam, bir tane de ben yapacağım. Aa, bir tane burada koyun var.
Ama koymadım işte. Crafting table'ı falan alacağım.
Yapabiliyor muyuz ya? Bir dakika.
Ben crafting table alıyorum.
Sen 4, ben de 2.
Evet koyayım.
Evet, yapabiliyoruz.
Şu an 3 tane yapabiliriz.
Emir senin yanındayım.
Crafting table.
Tamam gelin.
Abi crafting table istediğin zaman bana söyle, sana vereceğim.
Tamam. Şu koyunu da öldürelim.
Ben de yardım edeceğim ama bu sefer.
Tamam. Aa, bir tane daha koyun buldum.
Bak
Tamam.
Suda dövüşüyoruz ama.
Emir, elimde ne var?
Ne var göster. O ne ya?
Sarı boya, mavi boya, açık gri boya, kırmızı boya.
Senin niye böyle böyle elinde boyalar var?
Boyama yapacağım.
Tamam artık ben evi yapmaya başlayacağım.
Aha. Hayır, suya gömülüyorlar.
Elinizdeki bütün tahtaları falan bana atın.
Hayır, suya gömülme.
Emir,
Heh.
Ha tamam, gömülmedi.
bana baksana bir.
Abi bende bir tane daha var.
Dur bekle. Biz elindeki tahtaları falan at. He, tamam masal da attı.
Abi bende bir tane yün var. Bende bir tane yün var.
Tamam oyun bir tane mi? Niye bir tane? Yaptın mı sen?
Emir alsana Emir.
Yaptım bir tane bende.
Emir alsana, sana kapıyı verdim.
He, tamam. Evi yapacağım yeri şimdi seçeyim. Şuraya yapacağım. Tamam.
Ben de şuradaki çimleri otlayayım.
Ya ben oyunu öldüreceğim diye aşağı düştüm ya. Aslında atladım.
Yatak yapmamız için ne yapmalıyız?
Ben yatak yaptım yani.
Ben de dur bir tane yapayım.
3 tane tavuk öldüreceğim ben şimdi.
Abi 9 tane var.
Ben de bir tane yaptım.
Abi buraya düştü bu arada.
Şu an 2 yatağımız var.
Domuzu öldüreyim değil mi?
Ya sen kendi yatağını şu yatağın yanına koysana. Evet öldü.
Hayır, domuzu öldürme.
Ya hayır
Hayır, et veriyor.
Hayır.
et.
Et veriyor.
Sonuçta et. Et yememiz lazım. Aç kalırız ya yoksa.
Ben yatağımı koyuyorum abi. Hı.
Şöyle. Heh, tamam. Buraya kapıları yapacağım şimdi.
İnek inek inek.
Yaptım.
İneği gördüm, ineği.
Ay yanlış yere koydum kapıyı ya.
Son bir tavuğu öldürmem lazım.
Aa inek.
<gasps> Koyun çıktı, koyun çıktı.
Koyun mu çıktı?
Konuştuğunda o kadar bir şey demene gerek yok.
Ama evet Masal o koyunu öldür, yününü de bana at. Yünüyle bir yatak yapacağım yoksa akşam yatamayız.
Bende de yün var.
Sende yün varsa atsana.
Elma gördüm, bekleyin. Ağaçın üstünde elma.
Kumluk alan var mı? Kumluk alan.
Abi kapının önüne atıyorum.
Tamam at.
Attım.
Kumluk alan varsa yaz. Gidip kum toplasana sen.
Ama bekle, blokta elmayı alışıyorum.
Yemekleri de...
Abi crafting table var mı? Niye yaptın?
Ben yapmadım.
Kim yapmış?
Masal yapmış.
Masal niye yaptın?
Abi ne attım ama.
Ya cam getir, cam yapacağım hadi.
Abi nereden bulayım ben burada kumu?
Ya hayır vardır, suluk bir alan görmüştüm ben. Suluk alanlara git, suluk alanların etrafında oluyor.
Ya ben niye yapıyorum ya? Yok ki.
Ben şimdi sizin yanınıza...
Ben gri koyun öldürüşüm.
Zaten biraz zıplamalık bir alan yapacağım. Büyük yapmaya çalışıyorum.
Abi kaç tane yün lazım sana?
Ya hayır, yünler yetiyor şu an. Sadece yatak yapacağım.
Ha. Ay bir tane daha inek buldum. Ama şu anda
Hayır, bir tane daha yün lazım. Bir tane daha yün lazım.
o zaman şimdi bekle.
Masal senin yünün varsa atsana.
Enderman sakın bakmayın. Enderman gördüm burada.
Enderman varmış Masal, sakın bakma. Tamam çabuk yatak yapmalıyım. Ver şu onları bana, alamıyorum. Atamadım Masal. Masal havaya atamıyorsun, bana dön de at.
Bir tane hemen getiriyorum abi.
At bana yün şeyi.
Öldürüp.
Niye bütün etleri attın? Yün gelmiyor ya Masal. Ne biçim atıyorsun? Çok yakınına atıyorsun. Uzağa at biraz.
Heh, oldu mu?
Uzağa doğru at. Hayır atamadın. At.
Geliyorum.
Uzağa doğru atacaksın. He, tamam. Aldım. Tamam yeter artık. Atma daha.
Yemeğimiz de var.
Evet artık yemek de var.
Yemek bende de var.
Şimdi çabuk yatak yapacağım. Gel Yağız, çabuk eve gel, yatmalıyız.
Ama bir tane aldım ben. Yanlış şeye bastım ya.
Neyse bir tane daha yatak yaparız. Güzel durur. Hadi yatın yatın.
Tamam.
Masal sen de yat. Tamam. Uyuyoruz.
Tamam.
Tamam sabah oldu. Ben buraya bir tane daha şey yaptım.
Uyandırın beni.
Ya gözümün önüne inek çıktı.
Direkt.
Evet.
Ben evi yapmaya devam ediyorum.
Ben de koyun öldüreceğim Emir.
Tamam.
Yetişe bunu yanlışlıkla bunu koydum sana atamamışım.
Oh.
Vur vur.
Aşağı uçtum.
Elma ile ineğe vurdurum şu an.
Bu arada odun kırmanız gerekiyor.
Ya dakika başı et çıkıyor ya.
Kılıç yapmam lazım artık kendime, yeter.
Oo işte çok ısınmış. Çiğsem bir şey olur ya.
Çiğ yesem bir şey olmaz
Pişirim.
Yağız, ben abinin yanına gidiyorum.
ya.
Ben de onun yanındayım.
Yine de ben yün istiyorsa vereyim.
Yok şu an yüne gerek yok. 7-24 yüne gerek yok. Şu an sadece bana tahta gerek.
Ben buraya
Sandık nasıl yapabilirim bak.
crafting table bir tane daha koyayım burası.
Bir de kum gerek. Kum bir de tahta.
Bir yatağın yanı boş kalmasın diye bir tane daha crafting table koydum.
Bakın.
Vardı bende.
Ne tamam. Şu tek yatak benim bu arada. Siz orada yatacaksınız.
Yok, ben kendime artık odun kazmaya gidiyorum. Yeter.
Kendine kazma lan, bize de kaz.
Ki kazma yapacağım kendime bir de.
Tamam yaparız zaten. O odunları bana at, ben yapacağım.
Aha inek. İnek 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 inek.
Ben
Ya inekten hep et çıktı ya bana. İki tane bulmuşum.
bu arada Masal sen ben eve gelene kadar sen şey topla, tamam mı?
Odun.
Evet. Ben şimdi aa bak kum buldum ben.
Aa, maden buldum. Maden buldum bak.
Sakın girme oraya ama girme. Aa bu bebeğe ineğin annesi aa orada. Bir tane de burada inek var o.
Evet abi onu ben de gördüm ama önce bunu öldürecektim.
Kumu ben de alayım mı?
Sana bulduğum şeyleri vereceğim ama iki tane çıktı bundan.
Oy suya attım lan.
Abi iki tane çıktı.
Evet benim öldürdüğümden de iki tane çıkmıştı. Oy oy. Aa öldürdüm, iki tane çıktı. Ya Yağız niye aldın onları lan?
Atladım, ne yapayım?
Ben çıkamadım ya.
Dört tane. Dört taneyle ayakkabı yapılıyor mu?
Oo ben çıkamıyorum. Yağız ben kaldım. Oo.
Abi nasıl?
Yapılıyor. Oy.
Ben kendime yapayım mı?
Dur oğlum dur dur. At bana şimdi bir.
Niye?
At at. Onları ben biriktiriyorum Yağız, biriktiriyorum.
Kendine yap.
Sandık yapınca hepsini içine koyacağım.
Ama ben kendime ayakkabı yapacağım.
Şimdi yapmayacağım hiçbir. Hayır yapma daha.
Niye?
Dolduralım bir.
Ya.
Hepimize yetecek kadar yün toplayalım. Aa orada bir inek daha var.
Aa, o ne? Ben de gördüm şimdi.
Oo bana vurma.
Aa, önüme geçtim bir anda.
Yağız boş ver bence. Ben bunu öldüreyim mi? Zaten ben topluyorum ya. Anam yanlışlıkla sana da vurdum.
Hayır yardım edeyim diyor.
Tamam. Ben aldım.
Tamam.
8 tane yün var. Şimdi ben kum toplayacağım. Bak şurada kumlar vardı ya. Ne? Şurada. O kumları almam lazım.
Evimiz burada.
Ah. Odun topluyorsun değil mi Masal?
Toplam bak.
Hı hı.
Ben hayvan arıyorum buralarda. Ben hayvan öldüreceğim. Ondan sonra sana vereceğim.
Anam ben nereye girdim?
İneklerin şeylerini. O neydi abi?
Ben biraz uzaklaştım, sizin yanınıza geleceğim.
Abi o neydi? Yün müydü?
Bu arada ne?
Yün müydü? Yün değildi değil mi onun ismi?
Yün yün.
Ha.
O koyundan çıkan şey.
İneklerden çıkan şey diyorum.
Ya, o da yün. O da şeyin yünü. İneği.
Ha. İsmini unuttum. Ya abi hayvan bir türlü bulamadım ya. Ya buldum ama. Koyun buldum. Bir şey olmaz, koyun da öldürürüm.
24-25 tane cam yeter herhalde ya. 26 tane cam yeter bize. Bir tane de şuraya koydum. Tamam artık 25.
8 tane odun yeterli mi?
Tamam bana ver. Şimdi sana kazma yapacağım Masal. O madenden taş topla ama sakın içine girme ya madenin.
Ama benim hızlı koşma bitti. Şimdi burayı da kapamam lazım. Bana bayağı şey lazım.
Ben
Ay, ay, kafam karıştı yani, konuşun diyorum.
konuşun.
Geliyorum.
Masal oradasın. Gel.
Abi.
Kum da getiriyorum.
Tamam. At bana.
Abi sana şey vereceğim. Yün. Al.
Odunları da at. Tamam aldım. Şimdi ben şurada inek gördüm bir tane, onu öldüreceğim.
Yine ekmeği ben de veriyorum.
İnek görmüştüm de nereye gitti ya o?
Bana kazma yapar mısın?
Tamam yapacağım bir dakika. İnek görmüştüm ben burada, aşağıya mı uçtu?
Aşağı doğru. Ya orada boşluk var. Ama burada değil. Burası kapalı bir boşluk.
Ya inek yokmuş ya. Ben sanki inek görmüştüm.
Ben de köpek gördüm.
Ben koşamıyorum ya şu an nedense hızlı.
Niye?
Çok da uzaklaşmayın.
Geldim.
Masal görüyorum burada.
Şimdi Masal sana kazma yapacağım.
Abi bir tane daha yatak yap.
Kazma yap da ben taş yapayım.
Abi bir tane daha yatak yap.
Niye?
Çünkü ben sana 2 tane attım. Bir tane daha öldürdüm. Ve 12 tane 22 tane etim var.
Tamam. Şimdi dur Masal sana kazma yapacağım.
Aa açlığım gene azalmış.
Şuradan kazma.
Abi benim açlığım sürekli azalıyor.
Masal al sana kazma yaptım.
Ne?
Taş kaz bunlar.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Oo abi 5 tane et kaldı.
Taş kaz sonra getir. Ben kendime de yapacağım şimdi. Yağız sen
Bunu açayım, bir tane daha yatak yap.
Masal uzaklaşma, çok arkandan geleceğim ben de.
Şunu kırayım mı? Havalı olsun diye yaptım.
Çok da uzaklaşmıyorum zaten, buradaydı.
Tamam geliyorum arkandan. Ben de kendime kazma yaptım.
Ben ata bineceğim, ata ata.
Ya sen niye ata biniyorsun?
Ya çok bir şey oluyor ama kontrol edemiyorum işte.
Bunlar taş. Aa taşmış.
Abi artık bu beni takip edecek.
Burada taşlık alan var ha.
Gel at.
Burada çok değerli şeyler buluruz.
Hayır ama sen benim yanımdan yapma.
Niye?
Abi artık bu at beni takip edecek.
Çünkü alıyorsun.
Yo alacağım tabii. Ben yapıyorum ya her şeyi.
Gel at.
Sonra ben de sana atacağım işte.
Tam niye bana atıyorsun ki? Ben alırdım hepsini.
Abi atı getiriyorum eve.
Ne? Atı nasıl getireceğim?
Gel at. Geliyor. Kalp yaptı bana, geliyordu. Bin.
11 tane yeterli mi? Bakacağım şimdi.
Oraya değil, buraya. Gel.
Ben ocağı yapacağım kuzenlerim.
Gel at. At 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 at.
Tamam.
At gel buraya.
O kömür buldum. Kömür gerekli.
Ben gideyim mi yukarıya şimdi?
At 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 at.
Git. Evimize gidebilirsin sen. Ben kazıyorum.
Tamam.
Oo burada bir sürü kömür buldum ben.
Evde çünkü şey yapacağım. Ocak yapacağım size.
Hayır.
Gel.
Bende var da neyse sen yap.
Abi atı getiremedim.
Oo, kömür. Full kömür buldum ben.
Nasıl?
Bu arada evi tahtayla kapatmayın. Etrafını camlar yapacağım.
Şimdi bana biraz kömür vermeniz lazım. Fırını yaptım da.
Tamam. Fırını yaptım mı? Şimdi kömürleri atacağım sana.
Fırın yaptıysan şunları pişirelim.
Evin oraya gel.
Fırın yaptıysanız şunları pişirelim.
Dur, şu an bütün kömürleri kazmaya çalışıyorum.
Bana kömür verecek mi?
Yok yok. Ben fırına koyacağım şimdi kömürleri.
Yüz.
Hı? Ne?
Fırına ben şunu koyayım yine de be.
Taşlarla mı çıksam? Neyle çıkayım ya ben buradan?
Masal onu gir. Ya.
O yanlışlıkla şey yiyordum.
Masal ona ben daha çoğunu koşan bak. Bak. 12'li. Sende ikili var. Sen alemi.
Ben hızlı koşamıyorum ya.
Masal bunlar bende kalsın şimdi.
Aha.
Onları da pişireceğiz.
Ben kendime şey yapamaz mıyım şimdi?
Abim gelsin onları pişirelim. Ne yapamaz mısın?
Ben set yapmak istiyorum kendime bir. Ama çubuk bulmam lazım.
Fırını nereye koydunuz? Tamam, güzel yere koymuşsunuz.
Ben şimdi gidiyorum. Hayır, ben koydum o fırını Emir.
Tamam, güzel yere koymuşsunuz dedim ben de. Ama fırında çok işim var ha benim. Ben saatlerce burada bekleyeceğim.
16 tane mi? 7 tane daha var ha?
Bende de 6 tane daha var. Bir de 3 tane tavuk eti var.
Emir odun var mı sende biraz?
Oo, bizde çok var.
Odun mu?
Hı hı.
Var, tahtam var benim.
Verir misin birkaç tane?
Gel karşıma.
Ya ben
Al.
Teşekkürler.
hiç hayvan bulamıyorum.
<laughs> Oo, çok verdin. Yanlışlıkla çok verdin.
Yok, bilerek çok verdim ama oraları kaplama.
Domuzu öldürmeme
Eşya yapacaksan kendine yap.
Şimdi kendime kazma yapacağım, taş.
gerek yok. Çünkü çok etimiz var.
Yaptım.
Evet. Yemek artık hayvanları öldürmeyelim bence. İnek hariç bütün hayvanları öldürmeyelim bence. Çünkü çok fazla etimiz var zaten, uğraşmayalım.
Sana ben gideyim, taş kazmam lazım biraz.
Yatağımız da var.
Size de yapacağım.
Tamam.
Ne yapacaksın?
Taş kazacakmış.
Taş kazma.
Ha.
Taş kazma yapacağım size.
Hı.
Masal geçiyor oluyor ha.
Bu biftekler hala bitmedi ya. Gece oluyorsa Masal gel gel geri.
Gündüz, tam gündüz olduğunda yüzüme niye kapattın?
Dur bakayım güneşe.
Ya al.
Yanlışlıkla vurdum kapıyla. Kapıyı kapatırken yanlışlıkla vurdum.
Tamam Masal, akşam oluyor ha.
Niye yüzüme kapattın diyorum.
Bu bifteklere bakmamız lazım ama bizim.
Neden yüzüme kapatıyorsunuz?
Ben elime alıyorum biftekleri. Ya neyse yatalım hadi.
Ben de elime boya alayım.
Ama daha güneş batmadı, durun. Ben bu buğday tohumlarını istemiyorum ya. Elimde durmasını istemiyorum ben bu buğday tohumlarını.
At dışarı. Bekle. Ya bana geldi ya.
At dışarı.
Abi ben dışarı
Akşam oluyor, yatabiliriz galiba artık. Evet. Yatın yatın. Çabuk.
Ağaç ektim iki tane.
Tamam ağaç çek onu oralara.
Güzelce şöyle.
Tamam yaz çabuk, hadi hadi.
Geliyorum.
Ama bir tanesini yanlış yere ektin. Neyse sabah düzeltiriz.
Bir şey olmaz.
Ya çok uzaktasın. Oh.
Tamam.
Habiş ha.
Bence bugün son gün olsun. Bugün son gün.
Evet ya.
Zaten bugün evi de bitiririz.
Evet. Biter ev.
Arka tarafta mıydı o?
İnek hiç gelmiyor buraya ya.
Şimdi camları yapacağım ben.
İnek hiç göremiyorum.
Şimdi camları yapıyorum. Camlar olacak.
Ağaçlara ne oldu bekle. Evin oradaki ağaçlar büyümemiş. Koyduğumuz ağaçlar hala duruyor. Bir ağaçı yanlış yere koymuşum abi.
Evet, düzelttim. Aldım onu, evin arka taraflarına koydum.
Oraya koymuş. Ya, tamam.
Oralar, onlar oralarda kalsın.
11 tane yeterli mi ki size? 20 tane yeterli.
Aa, gri at buldum.
3 cam olmuş.
11, 13, 14, 17.
Beyazı da var. Ne yapıyorsun sen burada?
Taş kazıyorum, ne oldu?
Bana da taş geldi ha.
Bana verir misin onu?
Ben tek cam yaptım.
Niye?
Sana kazma yapacağım.
Bir tane elma geldi, sen uğraşak ya.
Masal, tahtan birazcık varsa atsana.
Tamam.
Hiç kaldı mı?
Geliyorum.
Ben zaten sana şimdi taş kazma yapacağım.
Ya niye domuz ya? Farklı bir hayvan.
Varsa.
Hay var benim var.
İnek yok mu ya? İnek yok mu?
Bayağı var mı?
Var.
Benim
İnek.
23 tane taşım var.
attıklarım. Evet tamam.
Ben yapacağım şimdi.
İnek, inek.
Hayır. Hayır hayır öyle değil. Şeyden ver bana, tahta at. Dur ben şuraya geçeyim, öyle at.
İnek, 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 inek.
Ver.
Bir dakika.
Ben inek göremiyorum ya.
Al.
Aldım.
Abi bana pişmiş et versene.
Ha şimdi pişmiş et. Tamam bekle.
Sen hangi kazma falan?
Açıktı da karakterim.
3 tane kılıç yapayım mı?
3 tane kılıç.
Hayır.
Niye?
Şey yap önce.
Aa, dur ben ne yapacaktım? Dur bir dakika, unuttum bir dakika.
Kazma.
Ne sandık?
Taş kazma yap.
Sandık. Dur Yağız.
Aa, bana çubuk yapsana bir dakika Emir. Lazım.
Tamam dur yapayım. Çubuğu yaptıktan sonra sandığa koyuyorum. Ben sandıktan al, tamam mı? Hiç uğraşamam atmakla şu an.
Evet. Bak.
Koydum. 4 tane yaptım.
Teşekkür ederim.
Şimdi taş falan da koyuyorum.
Evet.
Ha. Burada etler var. Pişmiş et diye sandıkta.
Pişmiş et sandım.
Yağız ben koyuyorum seni. Emir bak sana da koyuyorum.
Tamam. Taş kazma aldım ben kendime bir tane.
Yağız da alsın.
Oradaki kazma benim kazmam bu arada. He.
Yağız'a da verdim.
Tamam.
Kendime de kılıç yapacağım birazdan.
Ben de kendime kılıç yapacağım.
Yağız bak benden kopya çekiyor.
Kopya çekmiyor. Kılıç yapmayı ben de biliyorum herhalde. Taş kılıç yapacaksın. Taşları kıracaksın.
Bak ne buldum Yağız.
Ne buldun? Tamam. Bulduysan ne olmuş?
Tamam.
Taşı kasacaksın, ondan sonra
Bütün camları yaptım. Sakın bu arada camları kırmayın.
şu öyle bir şeyler yapacaksın işte.
Uğraşamam bir daha yapmaya. Bu arada çatı için de tahta gerek. Akşam olsun yatalım, sonra da videoyu bitirelim.
Evet. Oo, ben bir şeyler buldum burada. Masal almamış bunları. Azıcık değerli.
Geliyorum ben de yanınıza.
Azıcık değerli şeyler buldum abi.
Ha, dur siz neredeydiniz?
Bunlar çok değerli değil ama değerli geldi azıcık.
Neredeydi onlar? Siz neredeysiniz ya? Bana bir bakın.
Ya bana yine çubuk yapmamız lazım.
Abi ben seni görüyorum.
Ha oradasınız. Geliyorum yanınıza.
Ben zaten eve döneceğim.
Tamam.
Sandığa koydun mu Emir sonra blokları?
Bloklar şu an ya hangi blokları ya?
Oh.
Tahta blok.
Tahta bloklar, evet sandıkta 7 tane var.
Tamam alayım. Kılıç yapacağım kendime. Korunmak için.
Aha. Bunları da alıyorum ha.
Tamam.
Çubuk.
Bunlardan da bir şeyler yapılır. Yok.
Güneş nerede şu an? Akşam oldu mu?
Daha olmadı.
Daha ortada.
Aa, kömür buldum.
Bence ben bir eve geleyim, şunları kazayım, eve geleyim, videoyu bitirelim.
Aynen. Ama ben bir kendime kılıç yapmam lazım.
Tamam. Kılıçla mı bitireceğim?
Evet, kılıçla bitirmek istiyorum.
Ben de kılıç yapacağım bu arada çünkü bloğum yetiyor. Ve kömür buldum. Ben kömür alıyorum.
Yağız'a da yapayım bir tane. 3 tane yaptım. Gelin.
Tamam. Bekle geliyorum. Elimdeki bütün şeyleri sandığa koyacağım.
Ama şunları toplayayım abi.
Ve
Şunları toplayayım ondan sonra olur mu?
tamam.
Azıcık fazla kömür buldum ama.
Ben eve gidiyorum.
Emir al istiyorsa sen.
Ben bunları alayım.
Bence evimiz şimdilik güzel oldu. Sadece çatısı yok, o sıkıntı.
Evet, çatısı yok o kadar.
Eşyalarımı ben sandığa koyayım.
Onu da bir dahaki videoda yaparız.
Evet.
Bunu şimdi bölüm bölüm yapacağız.
10 like, 5 like gelirse devamı gelecek.
Evet.
Hayatta kalmanın.
O burada galiba kömür
Emir alabilirsin kendi kılıcını sandıktan.
Yok, ben kılıçsız bitireceğim.
Ben kılıçla bitireceğim.
Yağız hadi gel.
geliyorum. Ben elimde kömürle
Yağız.
Masal evden çık gel.
bitireceğim.
Evden çık gel. Evden çık gel gel gel. Gel şu tarafa. Gelin. Ve videonun sonuna geldik. Bitiriyoruz. Ve bay bay.
Bye bye.